Arkadaşlar merhaba. Bugün sarımsak ekimi yapacağız sizlerle. Biz de ilk defa deniyoruz. Burası bizim hobi bahçemiz. 350 metrekare kadar bir hobi bahçemiz var. Tabii onun tamamını kullanmayacağız. Küçük bir alanı kullanmayı düşünüyoruz. İlk bu yıl burada bir sarımsak ekimimizi deneyeceğiz. Eğer başarılı olursak sonraki yıllarda tabii ki arazinin tamamını kullanma gibi bir durumumuz olabilir. Şimdi öncelikle tabii ki ne yapacağız? Bahçemizi belliyoruz. Bir gösterelim yeri. Önce toprağı hazırlayacağız. Bir 20-25 santim kadar küreğimizle belliyoruz. Önce bir gösterelim. Bir kısmını biz yapmıştık. Oğlum da bir yandan çapayla yapıyor. Şu şekilde belle biraz zor oluyor ama 1-2 saat içerisinde kullanacağımız alanı bellemiş olacağız. Daha sonrasında da üzerinden tırmıkla geçip düzleştireceğiz toprağımızı. Birazdan da onu da size göstereceğiz. Evet, belleme işlemimiz bu şekilde. Bitirdiğimizde tekrardan geçeriz. Tırmıklama işlemini de size göstereceğiz. Evet, biraz önce belleme işlemini göstermiştim. Şimdi oğlum da bir yandan çapalıyor. Çapalayarak da yine bir 20-25 santim kadar toprağımızı havalandırabiliriz. Havalandırma işlemimiz tamamlanınca bir de üzerinden tırmıkla geçeceğiz. Bir de tabii ki kükürt tozuyla bir ilaçlamamız olacak. Onları da ayrıyeten göstereceğiz. Evet, biraz önce belleme işleminden bahsetmiştik. Oğlum bu kısmı çapaladı. Ben diğer tarafı belledim. Toprağı bir 20-25 santim kadar şu an havalandırdık. Havalandırma sonrasında kükürt tozuyla ben birazcık buraları ilaçlayacağım. Neden? Çünkü mantar ya da diğer farklı canlılar, zararlı canlıların ölmesi için toprağa kükürt tozuyla atıyoruz bu tozları.
Ha, o kadar öldürme düşüncesinde olma ya.
Oradan bir çekilelim, şu tarafa geçelim, sana geliyor.
Tamam.
Şimdi kükürt tozunu atarken mutlaka eldivenle atalım. Rüzgarın yönü önemli. Çok fazla etrafa sıçramaması için.
Ha, bana gelmesin.
Evet, şu an böyle kükürt tozumuzu ara ara serpiştiriyoruz.
Adem abi yok mu orada? Ha, tamam, hani ona rica edecektim.
Şimdi bahçemiz 20 metrekare kadar. Bunun tamamını kükürt tozu atarak ben her yere kükürtleyeceğim.
Abi Adem abi yardım ediyor. Ya şey, Dedim aslında grubu. Gruptan şimdi yazmışlar. Düşmüş şalteri indirin diye.
Evet, kapatabiliriz. Birazdan devam edelim. Başladık mı?
Hı hı.
Evet, biraz önce kükürt tozumuzu atacağımızı söylemiştik. Kükürt tozumuzu 20 metrekarelik alanımıza attık. Tabii toprağımız havalandığı için şu an kabarık durumda. Tırmıklayarak hem kükürt tozunun toprağa daha iyi geçmesini sağlayacağız, hem de sarımsak ekimimiz için tırmıkla toprağımızı düzeltiyoruz. Bu şekilde.
Bu zehir öldürüyor mu anne bizi de?
Evet.
Bizi.
Hayır. Şimdi bu tozla birlikte tırmığımızla düzelttikten sonra bir gün kadar toprağımızı bir dinlendireceğiz. Sarımsak ekimimizi yarın yapacağız. Sarımsak ekimi Ekim'in sonu ya da Kasım'ın ilk haftası gibi yapılıyor. Bugün günlerden 22 Ekim. Yani biz 23 Ekim tarihinde sarımsaklarımızı ekmiş olacağız. Kapatabiliriz. Merhabalar. Dün sarımsak ekimimiz için ekeceğimiz alanın düzgünleştirme işlemini gerçekleştirdik. Öncesinde biliyorsunuz belleme ve çapalama işlemimiz oldu. Daha sonrasında bir kükürt tozu attık bahçemize. Daha sonrasında da tırmıkla hem kükürt tozunu toprağımıza yedirmiş olduk, hem de toprağımızı tırmıkla düzeltmiş olduk. Şu an bugün itibariyle sarımsağımızı ekeceğiz. Ama ekeceğimiz sarımsaklar, onları hemen size göstermek istiyorum. Kastamonu Taşköprü sarımsağını aldık. Ekeceğiniz sarımsaklarda başları böyle dişlere ayırıyorsunuz. Ama özellikle büyük dişleri seçmemiz gerekiyor. Şöyle mesela küçük dişlerimiz de var. Onları da göstereyim. Şöyle baktığınız zaman seçeceğimiz dişler bu büyükler olacak. Ekerken de bu sert kısımlar aşağıya, sivri kısımları da üst tarafa gelecek şekilde toprağımıza yerleştireceğiz. Tabii toprağı yerleştirirken bir 5 santim kadar derine ekiyoruz bu dişleri. Üzerinde toprakla kapatıyoruz. Şimdi bir tane uygulama göstereceğim size. Görüyorsunuz baş parmağım şu şekilde geliyor. Sert kısım aşağıya gelecek, sivri kısım üstte olacak şekilde şu şekilde 5 santim kadar toprağımıza şöyle gömüyoruz ve üstünü kapatıyoruz. Tabii bunları dişleri yan yana dikerken yine dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi şu kadar bir karışlık bir arada boşluk bırakarak 5'er santim şöyle dibe gelecek şekilde sarımsaklarımızı Toprağa gömüyoruz. Yine büyük bir tane diş aldım. Şöyle 10 santim kadar, yine bir karış kadar toprağımızı şu şekilde yapıyorum ve devam ediyorum. Evet, sarımsak ekme olayımız bu şekilde 5 santime, biraz toprak burada sertmiş. Tabii onu parmağımla şöyle
Anne çekiç getirebilirim.
biraz yapıyorum. Yok yok, sıkıntı yok. Ya da şöyle biraz daha kenara gidelim. Tabii bu bazı alanlarda toprağın sert kısımları olabilir. Onlarda da şu şekilde toprağı düzleştirebiliriz. Evet, birazdan da sulama işlemini göstereceğim.
Anne beni çek.
Ekimimizi önce bitirelim. Evet, oğlum da bir yandan diğer alanda küçük sarımsaklar için alanlar açıyor. Yine böyle bir aparat da alıp bu aparatın üzerinden çekiçle vurduğunuz zaman bir 5-6 santimlik bir derinlik elde edebilirsiniz. Yine sarımsaklarınızı da, sarımsak dişlerinizi de bunlara yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi biraz önce de söylemiştim, 10'ar santim aralıklar ya da bir karış aralık şeklinde ekimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, biraz önce sarımsaklarımızın ekimini yaptık arkadaşlar. Şimdi sulama işlemine geçeceğiz. Tabii ki can suyunu vermemiz gerekiyor. Bahçemizde şu an suyla ilgili bir sıkıntı olduğu için bu sulama aparatımızla sulayacağız. Çok aşırı derecede değil. Yağmurlama şeklinde sulamamızı gerçekleştiriyoruz. Dün 20 metrekarelik bir alana sarımsak ekeceğimizi söylemiştik. Ben 1 kilo sarımsak almıştım. Onların dişlerini ayırdık. Onları ektik. Ama tabii ki 20 metrekarenin tamamına yetmedi. Ama biz 20 metrekarenin tamamını hazırlamıştık. Geri kalan kısmını artık sarımsak haricinde farklı bir şey ekeceğiz. Onun ekimini de size gösteririz. Şu an kullandığımız alan zannediyorum 8-9 metrekarelik bir alanı kullandık sarımsak ekimi için. 1 kiloluk bir sarımsak yeterli oldu bize. Tabii bu sarımsakların bütün dişlerini kullanamıyorsunuz. Orta kısmını ve küçük dişlerini ayırıyoruz. Büyük dişleri kullanıyoruz.
Evet, son aşamada da bu şekilde sulamamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi birkaç hafta haftalık olarak sulamalarımızı yapacağız sarımsaklarımızda. Daha sonrasında zaten yağmur ve hemen sonrasında da kar başladığında herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Mart ayı gibi bir çapalama işlemimiz olacak ve bu çapalama işlemini de size göstereceğiz. Şimdi en başından sonuna kadar sarımsak ekiminde neler yapıyoruz onu bir tekrar etmek istiyorum. İlk etapta toprağımızı belledik. Bir kısmının benim oğlum çapaladı. Bir kısmını ben belledim. Daha sonrasında kükürt tozu attık. Tabii ki bu mantar hastalıkları ya da zararlı canlıları öldürmek amaçlı yaptığımız bir işlemdi. Bitkilerimiz daha verimli olsun diye. Sonra kükürt tozuyla birlikte tırmık kullanarak toprağı bir harmanladık ve düzleştirdik. Toprağımızı düzleştirdikten sonra da sarımsak dişlerimizi 10'ar santim, belki birazcık da 15 santim de olabilir, bir karış şeklinde aralıklarla dişlerimizi ektik arkadaşlar. Sonra tabii ki bir sulama işlemimiz oldu. Birazdan tekrardan devam edeceğiz. Sadece kısa bir alanı göstermiş oldum ben sulama işlemi için. Dediğim gibi 1-2 hafta haftalık olarak sulayacağız. Daha sonrasında herhangi bir işlem yapmıyoruz. Mart ayı gibi de çapalama işlemimiz olacak. O süreçleri de sizlere göstereceğiz. Tabii toprağımızın büyük bir kısmını kullanamadık. Bu tarafı bir gösterelim anneciğim. Şuraya kadar falan bir sarımsak ekim işlemimiz gerçekleşti. Bu kısmımız kaldı. Oraya da büyük ihtimalle ıspanak tarzı bir şey ekebiliriz diye düşünüyorum. Haftaya böyle bir işlemimiz olursa yine bu işlemle ilgili de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Videolarımızı beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkür ediyoruz.
Aa, çok eğlenceli.